Herkese merhaba. Bugün Çayırlı'ya bağlı Şeşokomu köyüne gidiyoruz. Yeni adıyla Mazlumağa. Biraz öne al baba.
Şuna bir bağlayalım da. Yok. Bu başka bir anahtar. Bir anahtarı bulamadık.
Şimdi geldik Mazlumağa köyüne. Ee, önce büyüklerimizin mezarlarını ziyaret edeceğiz. Sonrasında köyün içine gidip e, orada yine bir ziyaret var. Oraya uğrayacağız.
bin dokuz yüz otuz dokuzda yapılmış bir mezar. Dedelerimiz Halil Şeşo'nun mezarı bin sekiz yüz seksen sekiz doğum tarihi. Yine burada da ölüm tarihi yazıyor ama okuması zor. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz otuz dokuz. Yine bu gördüğümüz alanda eski mezarlar ama genellikle isimsiz. Şimdi bunlar yaklaşık yüz yıldan fazla olan mezarlar bu bölgede. Razıyım bu hale ben, aşığım cemale ben, bu sabır bendeyken ererim kemale ben. Köyün altından geçen e, bu suyun adı Karasu.
Karasu, Karasu.
Daha sonrasında bu su nereye bağlanıyor?
Erzincan'dan Fırat Nehri'ne dökülüyor.
Fırat'ı oluşturan kaynaklardan, kollardan birisi. Karşı tarafta gördüğümüz köyde Gökçe Köyü. Yine bu tarafta da görünen Mercan. Biraz ileride. Şuralar. Evde kimse yok, dayımlar yok. Ne yediniz? Olmuş mu?
Hı hı.
Erik mi?
Hı hı. Bak şöyle tut daha görürsün. Gel.
Ne? Aa, bak burada görünüyor.
Bak bak şu karşıya karşıya. Bak böyle.
Hmm, burada da var. Hepsi kırılacak bu dallar ya.
Hı hı.
Ben karnım ağrıyor, niye yiyorum ki?
Her zaman.
Nasıl atalım?
Beklemek mi?
Abi sığma.
Ya ben birinin bahçede tutmuş her gün.
Burası ziyaret. Ee, köyümüzün Alevi Bektaşi inancında ziyaretler önemlidir. Buralar böyle kerametli yerler olduğuna inanılır, düşünülür. Burada bazı olayların yaşandığı rivayet edilir, söylenir. İnsanlar da dilekler diler, adaklar adar. İşte ağaçlara dilek ağacı gibi. Burada da yine eskiden yapılmış bir masa var. İşte adak kurban kesildikten sonra burada yenirdi. Şimdi lokmalar yapılıp gelinen bir yer, yine kurbanda kesiliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Altını yakmış siz.
Evet.
Altı yanmış mı?
Nasıl yanmış?
Nasıl bulgur taşıyordunuz burada?
Şeyde haşlıyorduk. Kazanlarda. Buğdayı getirip burada çeşmede yıkıyorduk.
Hı hı.
Kazanları kuruyorduk. Bulguru haşlıyorduk. O tepeye seriyorduk. Kurutuyorduk. Ondan sonra değirmene gidiyordu. Değirmende ütüp tekrar gelip ondan sonra herkes evinde yerleştiriyordu.
Hı.
Çuvallarına, bidonlarına koyup.
Bu dere kurumuş.
Ha?
Burası kuru.
Hı hı.
Babam ne yapıyor bahçede?
Armut.
Hani?
Ne yapar?
He?
Ne yapayım ben?
Elma.
Ha.
Ne yapayım armudu elmayı diyor.
İyi, tamam mı?
Ben dedim erik mi var diye çağırıyorsun.
Çürümüş baksana.
Kırılmış bu dalı.
Ha.
Toplamıyor bunlar kimse.
Öyle.
Yok, topluma değil, kırılmış, dal kırılmış baba.
Bu kırık mı diye ondan mı?
Baksana.
Daha kırılmış işte.
Kırıldığı için, dal kırıldığı için böyle olmuş bak.
Ha. Biraz söyleyeyim.
Ama bunlar daha armudu değil mi?
Hayır.
Normal armut mu bu?
Bunlar kışlık, kışlık.
Bu çok sert bunlar.
Hmm. Kış armudu.
Ne armudu?
Kış armudu bu.
Kış, kış. Bayağı armut var burada.
Elma da var.
Tuncay'a diyeyim gelsin toplasana.
Kim?
Tuncay.
Kime?
Bizim Tuncay. Hı?
Olabilir.
Bak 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 elmalara bak. Şurada.
Elma daha büyük değil mi? Bir tane gideyim mi oradan alayım dur.
Kıpkırmızı olmuş. Dışı mışı bak.
Boyum yetişmiyor ki. Sen, sen al.
Tam elma.
Genç, bunu alabilir miyim?
Hangisine? Vurma dur ben sana tutayım. Yılan olur ha burada.
Olur, hadi.
Birkaç tane al götür belki. Kesme gel yerim.
Çık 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 çık. Burası çok şey, otlu, tehlikeli.
Olmuş, güzel olmuş armut. Şey elma. Bura kim bahçesi baba?
Bilal de. Al torbayı al gece. Git al gel. Annenden al gel. Hadi.
Çok uzak ya.
Oy.
<laughs> Başka poşet yok muydu?
Poşet yok.
Getirdim poşet.
Poşet as oraya bir yere. Bak o tel, demir as bak. İkisini de iki kulpu da tak.
Baba bu çok ekşi ya.
Bence bu daha güzel. Daha yeni kendine.
Acayip.
Baba. Tut şunu.
Buraya daha önce böyle girebilir miydin?
Tabii.
Gençlik yıllarında.
Tabii.
İzinsiz.
Tabii bu kerpiçleri biz yaptık. Rahmetli dayımla beraber. Dayım yaptı da kerpiçleri biz yaptık. Sonra dayım, dayım yaptı burayı. Bilal dayım.
Biz yaptık derken kim kim yaptınız?
Ben, Metin, dayım.
Kaç kişi yaptınız? O zaman çocuklar mı dizdi?
Tabii tabii çocuklar geç.
Siz çamur su taşıdınız.
Çamur, su, kalıp, kalıp çekme.
Yaptınız. Kaç yıllıktır bu duvar, bahçe?
Aa, otuz yıldan fazladır burası.
otuz mu?
otuz beş, kırk, kırk sene mi? elli sene oldu.
Ben kaç yaşındayım baba?
kırk küsür yıl.
Daha fazla.
Evet. Buraya bir çeksene Cenk senin boynunuzu. Baba.
Çekiyorum. <laughs> Kamerayı çekiyorum.
Çek şu dalı. Ver bana.
Yavaş.
Heh. Torbayı getir benim yanıma.
Ayağının altında.
İşte ama torbaya gittiği zaman bu gidiyor.
Buraya düzenli bakılıyor mu?
Yok şimdi dayım öldükten sonra dayım burada ayrıca da arı bakıyordu burada.
Kendi halinde.
Bunun şimdi arıları vardı.
Bal getiriyordu.
Arıya bakıyordu, balı vardı. İstanbul'a gönderdi rahmetli Zarif abiye. Balları bazı bölümünde ben, ben de sattım. Dayımın adına. Belediyeye götürüyordum, Çekmece Belediyesi'ne. Satıyordum.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ver poşeti.
Ben alırım.
Şeşokomu'ndaki maceramız bu kadarlıktı. Kısa sürdü. E, lokma getirdik Hızır'ın ayağını ziyarete. Hem de köy görmüş olduk. E, bahçeden biraz meyve yedik. Şimdi de suyumuzu içip ayrılıyoruz. Herkese teşekkürler. Tamam.